Murathan Pro'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni videodayız. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar Minecraft Parkur. Gördüğünüz gibi önceden, yani yaklaşık bir buçuk sene önce e, bir video yapmıştım Minecraft Parkur diye. O video çok sevildi. Herkes yorumlara güzel şeyler yazdı. O yüzden şimdi ikinci bölümünü çekiyorum. Ve arkadaşlar herkes yorumlara Minecraft oyna, Minecraft oyna, Minecraft oyna diyor. Herkes Minecraft oyuncağı, Minecraft oyuncağı, Minecraft oyuncağı diyor. üç yüz abone olsak Minecraft oyuncaklarını düşünürüz. Şimdi başla Murathan Pro diyor. Tamam. Başlayalım buradan. Bir takipçim verdi bana bu e, parkuru. Kendisi yapmış. Eline sağlık. Ama biraz e, şey yapmış. E, sürümünü eski vermiş. Keşke e, bir nokta on sekiz falan olsaydı. Buna sıfır virgül on beş vermiş. Ama hiç önemli değil. Atlıyorum. Ki ölüyoruz. Keşke böyle başlamasaydık. Şöyle şuradan devam edelim. Böyle. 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 Evet. Çok güzel. Şimdi maden arabalarımız koyunca gidiyor. Bu ne be kardeşim? Ah heh, gitti. Oh ne? Ana ne oluyordu? Maden arabalarının çarpışması. Bakın bakın maden arabalarına ne oluyor? Hepsi kaza yapmış maden arabaları. Böyle küçük bir kötülük olmuş. Ne olduysa bunu araştıracağım. Şimdi yukarı çıkacağız. Hı, çıkıyoruz. Daha fazla böyle videonun devamını istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayın. üç yüz aboneye çok ama çok ama çok az kaldı. Bir yirmi abone, otuz abone kaldı. Abone olun, yeni videolar gelsin arkadaşlar. Artık bana abone olanların ismini okuyacağım arkadaşlar. İsminizin okumasını istiyorsanız e, kanalıma abone olun. Anam düşüyorduk. An çıkamıyorum. Oyun delirdi. Abi çıkamıyoruz. Hı, çıktık sonunda. Şimdi arkadaşlar devam edeceğiz. Şu, nereye atlayacağız bunu? Aa, şu slime'ları atlayacağız. Evet.
الصلاة
Lan!
والسلام.
Evet. Küçük bir ölüm yaşadık ama hiç problem değil. Şimdi devam edelim. Evet, şöyle. Evet. Abi ölüyoruz.
Şöyle. Evet arkadaşlar, her şeyi unutalım. Artık oyuna başlıyorum. Böyle. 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 Evet, çok güzel. Devam, devam, devam. Devam. İşte böyle. Küçük bir yer var. Oraya da çıkalım. Evet, çok tehlikeli. Ana yol ikiye ayrılıyor. Buraya aha, şurada bir yer var. Buraya mı gideceğiz yoksa şu ucu belli olmayan yere mi gideceğiz? Tabii ki de ucu belli olmayan yere bir bakalım. Ama çok korkuyorum arkadaşlar, bir düşersek üç kere düşmüş oluruz ve oyundan eleniriz. O zaman şöyle bir uçma hilemizi kullanalım. Hı. Gidiyoruz bakalım. Bir şey yok galiba. Tamam arkadaşlar, bir şey yokmuş. Şimdi şöyle geri eski bakalım. O dört dakika olmuş şimdiden arkadaşlar. Çok güzel, böyle devam. Gidelim gidelim gidelim. Evet, buraya geldik. Şimdi maden arabamızı yine koyunca gidecek mi? Gitmeyecek. Çok güzel. Böyle devam. Aha, orası son yer galiba. Burada da bir tane maden arabası koyulmuş. Aa, şurada küçük bir parkur var. İnşallah bu parkurda kaybetmeyiz. Döndük. Heh. Tamam, devam. Ve bitti. Bitiş Murathan Pro diyor. Neyse arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.